Sivas ve Konya arasındaki etliekmek tartışmasına bir de Yunanlılar katıldı. Yunanlılar etli ekmeğin kendilerine özgü olduğunu belirtiyorlar. Biz de şimdi bunu Sivaslılara soracağız. Bakalım etliekmek nereye ait?
Etliekmek bizim işimiz, kimse bizim üstümüze de yapamaz yani. Tahmin etmeyeyim. Sivas, yani Sivas'ta en körpe yavru, fırında yetişen yavru bile bunlar yapmaya kalksa onun kadar yaptığı kadar yapamaz yani. Bu emindir yani, kesindir.
Yunanların Allah belasını versin. Etliekmek her zaman Sivas'ın olmuştur. Sivas'ın kalacaktır.
Vallahi Sivas'ınkinden lezzetli ekmek yoktur yani etliekmek.
O Sivas'ın.
Sivas'ın, Sivas'ın. Onların
Ekmek de Sivas'ın şeyde.
Döner de Sivas'ın. Onlar övünmesin, şey etmesin, sevinmesin. Kültürüyle, her şeyle, varıyla, yoğuyla Sivas'tır.
Bilmem Yunanları, Konya'nın etli ekmeği başka.
Sivas, Sivas.
Biz şeyde yedik. Amasya Merzifon'da. Teneke gibi Konyalılar gelmişti. Dedim ki bu ne dedim, böyle Konyalı böyle etli ekmek olmaz dedim. Aha böyle. Etliekmek, döner, köfte Sivas'ın.
Ama şimdi etli ekmeğin mantığı o değil mi? Uzun yapılır yani, böyle yapılır.
Kağıt kızım, kağıt. Yeneceği yemedim, yiyemedim. Sigara kağıdı gibi o yenir mi kızım? Et yok, bir şey yok. Şeye malzemeyi doldurmuşlar içine. Ha, yapmışlar, çekmişler, ye. Saati bizim komplemiz Yunanlıyık. <laughs> Ne konuşuyor? Ramazan'dan sonra ben sana bir etli ekmek yaptırayım. Vallahi bak.
Tamam, Geleceğim.
Gel. O zaman gör etli ekmeği.
Şu Yunanlıların lafını bana burada konuşma bir. Etliekmek kim iyi yapıyorsa Allah razı olsun. Kim de hile-i şeriye getiriyorsa belasını versin. Sivas'ın üstüne etliekmek yapan tanımam. Da bir de sen güzel her şeyi sorabilin ama aziz mübarek günü İsrail'den, Yunanistan'dan bana şahsım olarak ben 72 yaşındayım. Yahudilerden bana bir şey sorma.
Sivas'ındır etli ekmek.
Yunanlar, Konyalılar sahip çıkması. Asıl meslek Sivas'ındır.